Neden ne oldu ki? Çünkü bu hafta sonu anneler günü. Annem için özel bir şeyler yapmak istiyorum. Aa, aa. aa. Ne oldu? Neden o? Diye bağırıyorsun. Unutmuşum ben. Oysa annem için çok güzel hediye hazırlayacağım. Ne? He? Ne hazırlayacaksın? çok merak ediyorum. Neyi merak ediyorsun? Annemin en sevdiği şeylerin neler olduğunu. O, oh, çok iyi fikirmiş. Ben de sorabilir miyim anneme? Tabii ki sorabilirsin dostum. Hmm, arkadaşlarım bile sorabilirler. Değil mi arkadaşlarım? Siz de sorabilirsiniz annelerinize. Acaba hangi soruları sorsak? Oh, oh, oh. Ben soruyorum hemen bir tane. İlk sorum geliyor. Anneciğim en sevdiğin yemekler hangileri? İkinci soruyu da soruyorum. Anneciğim en sevdiğin kıyafet hangi kıyafet? 3. sonra da benden gelsin. En sevdiği film. Hangisidir acaba annemin? Hı? Dördüncü soruyu da ben soracağım. En sevdiği ayakkabısı hangi ayakkabısı acaba? Kaplumbağa bu kadar soru yeter. Diğer soruları da arkadaşlarım düşünüp annelerine sorsunlar olur mu? Sorarsınız değil mi arkadaşlar? Hı <laughs> hı. Bakalım ben mi daha çok soru soracağım anneme siz mi? <laughs> Haklısın Cetvel. Biliyor musun ben annem için bir de resim yapacağım. Ben de dans edeceğim. İstersen sen de annen için dans edebilirsin. Ben şarkı söylemek istiyorum. Çok iyi fikir. Çünkü annem şarkıları çok seviyor. Benim annemin en sevdiği şarkı bir türkü. Hangi türküyü seviyor? Eledi be eli. Yeter cetvel söyleme. Ama neden? Benim annem benim sesimi çok seviyor. Şarkı söylememi çok beğeniyor. Arkadaşlarımız da düşünsün artık biz söylemiyordum. Haklısın. O zaman biz dans edelim. Arkadaşlarımız da anneleri için güzel güzel sürprizler düşünsünler. O zaman da. Please.